Türkiye'nin en zengin iş insanı Murat Ülker, 21 Mart 1959'da İstanbul'da doğmuştur. Yıldız Holding'in yönetim kurulu başkanı olan Ülker, hem Türkiye'nin hem de dünyanın en büyük gıda üreticilerinden birinin lideridir. Şirket, Pladis ve Şok Marketler gibi dev markaları bünyesinde barındırmaktadır. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olduktan sonra Amerika ve Almanya'da gıda teknolojisi ile şekerleme üretimi üzerine eğitim almıştır. 1984 yılında Ülker grubunda işe başlayan Murat Ülker, kısa sürede yöneticilik basamaklarını tırmanarak 2008 yılında Yıldız Holding'in yönetim kurulu başkanı olmuştur. Son yıllarda Yıldız Holding, küresel ölçekte yeniden yapılanma süreci başlatmış, birçok yan iş kolundan çıkmış ve yaklaşık 6 milyar dolarlık borç ödemesi gerçekleştirmiştir. Bu stratejik hamleyle şirket, mali yapısını güçlendirirken üretim ve verimliliğe daha fazla odaklanmıştır. Murat Ülker, dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik ve inovasyon konularında öncü adımlar atmaya devam etmektedir. Bugün hem iş dünyasındaki başarısı hem de global vizyonu sayesinde yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın da saygı duyduğu bir lider olarak anılmaktadır.